Herkese merhabalar. Bugün kitabımız Arapların Gözünden Haçlı Seferleri. Bu kitabı son bir yıldır birçok yerde gördüm. Birçok okuyanla karşılaştım ve hepsini sorduğumda aynı cevabı alıyorum. Hep şu şekilde açıklanıyor. Bugün ne yaşıyorsak o zamanki Müslümanlar da bizim aynımız şeklinde yaşamışlar gibi bir vurgu karşıma çıkıyor. İşte ben buna katılmıyorum. Çünkü insan her zaman aynı. Yani biz hep işler kötü gittiğinde orada çok kötü insanlar üretmeye çalışıyoruz. Ama bununla alakalı bir durum olduğunu zannetmiyorum. Düşünecek olursak Bedir'i kazanan ordu da peygamber ordusu, hemen arkasından Uhud'da kaybeden ordu da peygamber ordusu. Buradan bu tarz çıkarımlar yapmak çok da doğru değil. Aynı şekilde bu Haçlı Seferlerinin başladığı tarihe baktığımızda Malazgirt Zaferi'nden tam 25 yıl sonra Haçlı Seferleriyle karşılaşıyoruz ve bu yıkım, bu zillet durumu sadece 25 yıl sonra yaşanmaya başlıyor. Peki bu arada ne değişti? Bu kadar mı değişti Müslümanlar şeklinde bir bakış açısı sunmamız gerekiyor. Tabii ki böyle değil. Yine çok ilginç bir nokta daha var. Tam Haçlı Seferlerinin başladığı ve Kudüs'ün alındığı tarihe baktığımızda, diğer şehirlerin yakılıp yıkıldığı, Müslümanların katledildiği zamanlarda kim yaşıyor derseniz çok önemli bir Müslüman şahsiyetle karşılaşıyoruz. İmam Gazali. Hatta İhya'yı yazdığı yıllar tam da bu yıllar. İhya'ya baktığımızda öyle sürekli vurgulanan bir Kudüs davasıyla karşılaşmıyoruz. Ya da Haçlı zulmüne sürekli bir atıf yaptığını görmüyoruz. Hatta sadece İhya değil, Gazali'nin bize ulaşmış diğer eserlerine de baktığımızda böyle bir Kudüs davası, Haçlı karşıtlığı tarzı bir şeyle karşılaşmıyoruz. Bu da gerçekten ilginç bir nokta. Yani bu kadar şey yaşanmış. Şu an düşünüyorum Türkiye'de bir hoca bu konulara 3 gün girmese, bir hafta bu konu hakkında yorum yapmasa hemen linç etmeye başlarız. Sen nasıl Gazze'yi unutursun, sen nasıl Filistin'i unutursun, senin Kudüs davan yok mu, sen nasıl hocasın falan. Ama Gazali'ye baktığımızda böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Tabii burada vurgumuz Gazze'yi bir kenara atalım, Filistin'i bir kenara atalım tarzı değil. Ama bazı arkadaşlarda gördüğüm artık çok büyük bir takıntı haline getirdikleri bir olay var. Ve hayatlarını çok fazla şekilde zorlaştırıyorlar, çevrelerini çok fazla hırpalıyorlar. Bu da bir yerden sonra artık ters tepmeye başlıyor. Olayın yine bu masum tarafı. Diğer taraftan Gazze üzerinden prim sağlayan sayısız insan var. Bir kısmı sadece Gazze üzerinden kendi popülerliğini ortaya koydu. Bir anda ismini parlattı. Şu an şehir şehir gezip ceplerini dolduruyorlar. Diğer taraftan takipçi kasanlar var. Sürekli takipçi sayısını Gazze üzerinden yükselten tipler var. Hiçbir alakası olmadığı halde. Bunlardan da öte Türkiye'deki mafya ile ilişkilerini, uyuşturucu çeteleriyle olan ilişkilerini Gazze kılıfı altında süsleyen, arada Gazze paylaşımları yaparak geri kalan tüm bu günahlarını üstünü örten tipler de var. O yüzden bu sınırsız Gazze gündemi bir yerden sonra yarar değil aslında bize zarar sağladığını düşünüyorum. Bu açıdan da baktığımda Gazali'nin o tarihlerdeki bu kayıtsızlığını da tekrar yorumlama ihtiyacı hissettim. Mesela Gazali Haçlılarla nasıl mücadele edebilirdi şeklinde düşündüğümde ortada çok fazla bir şey çıkmıyor. Çünkü Gazali'nin özelliği ne? İlmi sahada çok güçlü olması. Karşısında duran kesim kim? Haçlılar. Haçlılar dediğimiz adamlar bırakın ilmi sahada güçlü olmayı, medeniyetten nasibini almamış Avrupa'nın barbar toplulukları. Bu adamlar hayatlarında kalem kağıt görmemiş adamlar. Hayatlarında bir medeniyet görmemiş adamlar. İlk medeniyeti zaten bu topraklarda görüyorlar. Tamamen vahşi dediğimiz bir kitle. Gazali'nin bunlarla savaşabileceği bir ortak zemin bile yok. Otomatikmen Gazali bunlarla nasıl savaşacak dediğinde elime bir şey gelmiyor. Hatta bu Haçlı topluluğu o kadar vahşi ki bu kitapta çok vurgulanmamış yine o noktası. Ama başka okuduğum batılı eserlerde şu vurgu var mesela. Diyor ki biz oraya gittik Haçlılar olarak ama orada yaşayan Hristiyanlar, bu arada buraya da not düşeyim, burada yaşayan Hristiyanlar o zaman medeni Hristiyanlardı. Gelen Haçlılar gibi barbar değillerdi. Burada yaşayan Hristiyanların Müslümanlara olan hürmetleri, saygıları gelen Haçlılara olan bakış açısından daha yüksek. Ve gelen Haçlıları da çok aşağı görmüşler. İşe yaramaz insanlar, vahşi insanlar olarak gördükleri için de aşağılamışlar. Bu Haçlıların o zamanlar çok ağırına gitmiş. Aslında Gazali'nin yapabileceği ikinci bir şey daha var. Çünkü Gazali sıradan bir alim değil. Devlet büyükleri tarafından çok fazla itibarı olan bir alim ve onları etkileyebilirdi. Onları bu bölgede savaşa ikna edebilirdi gibi bir düşünce de kafamın bir yanında beliriyor. Ama o zamanlar baktığımda Müslümanlar o kadar çok birbirine girmiş ki özellikle mesela Selçuklu'da zaten taht kavgası var. Buraya yönelemiyorlar bile. Birbirlerine girmişler, birbirleriyle savaşıyorlar. Aynı şekilde Haçlıların etrafındaki Müslümanlar da hep birbirlerine düşmüş. Hatta yeri geldiğinde Haçlılara karşı savaşması gereken adamlar Haçlılara birlik olup Müslümanlara karşı savaşmışlar. Hatta bazen mesela Müslümanlar Haçlılara tuzak kuruyorlar. Çok büyük bir şekilde zafer elde edecekler. Ama diğer taraftan başka bir Müslüman topluluk Haçlılara gidiyor, bunun istihbaratını veriyor. Size tuzak kurdular, dikkat edin falan, bu şekilde yardımda bulunuyorlar. Neden yapıyorlar bunu derseniz? Çünkü Haçlılara karşı herhangi bir işlerinden zafer kazandığında bu onu hem popülaritesini yükseltecek hem de motivasyonunu çok yükselterek diğer tüm Müslümanların üzerinde kral noktasına getirecek. Bunu göze alamadıkları için, onun krallığı altında yaşamak istemedikleri için Haçlıların bütün bu zulümlerine ön ayak oluyorlar. Bu tarz çok fazla olayla karşılaşıyoruz o tarihte. Mesela bir ordu kuruluyor, Haçlılara karşı gidiliyor, savaş kazanılacak tam. Ordunun bir parçası savaşın ortasında liderini Yolda bırakıyor. Niye? Eğer bu savaş kazanılırsa bu adam hep başımızda lider olarak kalacak. Biz bunun liderliği altında yaşamak istemiyoruz deyip adamı savaş meydanında mesela yalnız bırakıyorlar. Buna benzer birçok olay var ve burada şunu görüyoruz. Bu bu kadar basit bir şey değil işte. Orada düşman sabit, biz burada hepimiz dostuz, gidelim savaşalım, olay bitsin diye bir şey değil. Bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz. Bugün mesela biz NATO'dan çıkalım, işte İsrail'e, Amerika'ya savaş açalım dediğimiz an emin olun bize ilk savaş açacak olan Amerika değil. Bize ilk saldıracak olan bugün Kudüs için kurulduğu iddia edilen ordular gelecekler, İdlib'deki askerlerimize saldıracaklar. Onların umrunda olmayacak İsrail'e savaş açmak, bizi boş buldukları anda ilk bize saldıracaklar. Ya da biz onlardan çok mu farklıyız, çok mu iyi niyetliyiz? Tabii ki böyle bir şey de yok. Mesela İsrail'in Lübnan'la olan savaşı bizim Suriye'deki olan askerlerimizi ya da Suriye'deki olan işlerimizi kolaylaştırıyor. Yani bu açıdan da baktığımızda biz de farklı bir denklemde Müslümanların diğer tarafla yaptığı savaştan nemalanmış gibi bir pozisyona geçiyoruz. Bu o tarihte de yaşanmış, bu tarihte de hala yaşanan şeyler. Bunları böyle abartıp nasıl olur, böyle şey tarihte gözükmemiş falan moduna girmenin bir alemi yok. Bu romantik işte tüm Müslümanlar birleşelim, düşmana karşı bir olalım görüşleri bana çok tutarlı, gerçekçi gelmiyor açıkçası. Çünkü Müslümanlar tarih boyunca ne zaman bir araya gelip de düşmana karşı savaşmışlar diye baktığımda genelde bir grubun diğerlerine üstün olduğu, artık diğer herkese kendi üstünlüğünü kabul ettirdiği zamanlarda birlik sağlanmış. Yani öyle fikri bir birlik sağlanma durumu çok da karşılaştığımız bir şey değil. Yine aynı şekilde Gazali'nin hayatından bir örnek verelim. Mesela Muhammed Tapar Selçuklu tahtını ele geçirdiğinde, artık o taht savaşları bittiğinde artık Selçuklular Haçlılarla savaşmaya başlıyor. Ama burada ilginç bir nokta daha var. Gazali yine burada Tapar'ı ikna eden, Tapar'ı bu savaşa getiren kişi olarak karşımıza çıkmıyor. Başka alimler görüyoruz burada. Bu kitapta da mesela bambaşka bir isim vurgulanıyor. Geliyor işte Tapar'ı ikna ediyor, ona bir dolu eylemler yapıyorlar falan. Ama Gazali'den bu şekilde bir geri dönüş görmüyoruz. Bu nokta önemli çünkü Tapar'la Gazali'nin arası çok iyi. Hatta Tapar tahta çıktığında Gazali inziva hayatından geri devletin yanına dönmüş bir pozisyonu var. Buna rağmen Gazali'yi burada görmemiş olmamız ilginç bir durum. Ama tabii olay bununla da bitmiyor. Tapar evet Haçlılar üzerine sefere başlıyor. Ama bu seferler gerçekten çok garip rezilliklerle sonuçlanıyor. Çünkü gönderdiği bir ordu Kendini çağıran şehir tarafından şehre alınmıyor. Mesela biz hep şey yaparız ya, Haçlılar gelmişler işte Bizans şehirleri, Haçlı ordularının şehirlerini almak istememişler falan deriz ya. Aynı durum Selçuklu ordusuyla bölgedeki şehirler arasında da yaşanıyor. Onlar Selçuklu ordusunu şehirlerinden dışarıda tutmak istiyorlar. Yani tutup da büyük güzellemeler yapmaya gerek yok. Arkadaşlar savaş ciddi bir şeydir, kötü bir şeydir. Yani bir ordu, işte bizim hep şu güzellememiz var ya, Müslüman orduları giderken kenardan aldıkları üzüm salkımları yerine altın koyuyorlarmış falan. Bu hikayeler biraz işte bazı savaşları meşrulaştırmak için, onu işte meşru hale getirmek için kullanılan hikayeler. Büyük çoğunlukla uydurma hikayeler zaten. Bunun dışında savaşlar vahşi ortamlardır. Çok da romantize etmenin alemi yok. İşte bu şekilde bu Selçuklu ordusu da şehre alınmıyor falan. Belli bir süreden sonra ordu zaten geri gidiyor. Sonra bir ordu daha gönderiyor Tapar bu bölgeye. O ordu tam zaferler kazanacak falan. Bu arada bu ordunun komutanı bir Müslüman şehrinde camiden çıkarken suikaste uğruyor. Bu suikastı yapan kim? Haçlılar falan değil. Yine Müslümanlardan bir grup. Büyük bir ihtimalle İsmaililer dediğimiz gruptan biri yapıyor bu suikastı. Ve bu İsmaili dediğimiz toplulukta işte Gazali'nin hayatı boyunca mücadele ettiği topluluk. Yani burada Gazali'nin kimle mücadele ettiğini daha net anlıyoruz. Haçlılarla mücadele edemiyor. Evet, onlarla bir zemin yok ama Haçlılara destek olan Müslümanlar içerisinden sapık bir fırkayla mücadele ediyor. Çünkü onlar medeni ve Gazali ile aynı sahada çarpışabilecek topluluk. Gazali'yi işte burada net bir şekilde yararlı bir faaliyette görüyoruz. Bundan sonra da Tapar bölgeye daha büyük bir ordu gönderiyor. Zaten en büyük rezillik bu anda yaşanıyor. Çünkü bu orduya karşı Haçlıların yanında bölgedeki Müslümanlar da var. Yani Selçuklu ordusu Haçlılardan Müslümanları kurtarmak için geliyor bölgeye ama karşısında Haçlılar ve Müslümanlar birlikte savaşıyor. Bütün bu rezilliklerden sonra zaten artık Selçuklu'nun bölgedeki çok fazla faaliyetini görmüyoruz. Bütün bunlara baktığımızda Gazali'nin sessizliği de daha anlamlı hale gelmeye başladı benim için. Çünkü bazı romantik yaklaşımlar karşılığını bulmuyor arkadaşlar. Yani gerçekçi olmak lazım. Sizin Müslümanlara liderlik yapabilecek bir gücünüz olacak ki önce kafirle savaşabilirsiniz. Ben Müslümanları toplayayım etrafıma, benim niyetim iyi, zaten hepsi benim peşimden gelir mantığıyla kafirle savaşmanızın karşılığı yok. Önce Müslümanlara liderliğinizi kabul ettirmeniz lazım. İşte bu olayın en net halini Selahaddin Eyyubi'de görüyoruz. Hatta ondan önceki efendisi Nurettin Zengi'de görüyoruz. Onu en büyük hale getiren şey, evet çok ahlaklı, böyle hayallerimizdeki o padişah, o sultan modu aslında Nurettin Zengi'de var. Çoğu tarihte anlatılan padişahta sultanda öyle bir özellik yok. Hepsi safsatadan ibaret ama Nurettin Zengi'nin ahlaki yönü ve insanlara yaklaşımı falan gerçekten on numara bir lider. O bölgede askeri olarak da çok güçlü. En son Liderliğini kabul ettiriyor. Kudüs'e yürüyecek. Yani son anları böyle bir anda kendi emri altındaki Selahaddin en büyük kılçığı çıkartıyor. O da ilginç işte. Tam ordu toplayacak. Haçlılara karşı sefere gidecek. Selahaddin'e diyor ki, o da valisi, bana ordu gönder. Benim orduma eklensin, savaşa gideceğiz. Selahaddin Eyyubi yok çekiyor. Göndermiyor. Bahane buluyor falan. En son tepesi atıyor Nurettin'in. Orduyu Selahaddin üzerine sürecek. Yani benim valim bana niye itaatsizlik ediyor diye. Ve Selahaddin'in etrafındaki vezirler artık o kadar çok gazlamışlar ki sen de büyüksün, sen de şöylesin, sen de böylesin falan. Selahaddin tam da Nurettin'e karşı savaşa gidecek. O sırada babası ortaya çıkıyor. Babası da çok büyük bir devlet adamı yine ve oğluna şu uyarı yapıyor. Bak oğlum diyor. Nurettin buraya ordusuyla gelirse sen benim oğlumsun ama ben onun ordusunda savaşırım diyor. O etrafındaki şaklaban vezirleri bu şekilde alt ederek Selahaddin'i onların etkisinden çıkartıyor ve Nurettin'e bir özür mektubu yazdırıyor. Eğer babası bu çıkışı yapmasa o etrafındaki şaklabanlar Selahaddin'le Nurettin'i birbirine kırdıracaklardı ve Kudüs'ün fethi belki bir 20-30 yıl daha ertelenecekti. Nurettin Zengi sonraki yıllarda yine bir sefer hazırlığı başlatıyor. Selahaddin yine aynı yamuğu yapıyor. Efendisine itaatsizlik yapıyor, orduyu çıkartmıyor. Yine Nurettin Zengi sinirleniyor. Geçen sefer özür dilemiş adam aynı hatayı tekrar yaptığı için artık gideceğim Mısır'a, onu valilikten azledeceğim gibi bir yaklaşıma girdiği sırada hastalanıyor ve vefat ediyor. Böylece artık ortada iki tane yıldız değil, tek yıldız olarak Selahaddin Eyyubi kalıyor. O da bu liderlik pozisyondaki zaten popülaritesi de zirveye çıkmış vaziyetteyken Nurettin Zengi'nin yerine geçiyor ve Kudüs'ü fethediyor. Ama bu açıdan baktığımızda Selahaddin Eyyubi gerçekten çok büyük işler yaparak Kudüs'ü fethettiğini kabul etsek de eğer Nurettin Zengi hastalanmamış olsaydı senaryosunu ele alacak olursak Kudüs fethinin önündeki en büyük engel Selahaddin Eyyubi olacaktı. Bu açıdan da baktığımızda tarihin akışı bazen bir rüzgar esintisi gibi, bir fırtına gibi önüne geçilemeyecek şeylerle dolu. Bunları hesaba katarak düşünürsek ne birilerini aşırı derecede yüceltiriz, ne birilerini aşırı derecede yereriz. Daha mantıklı bir bakış açısına sahip olacağımızı düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda da diğer kitaplarımızda görüşmek üzere.